Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda size Red Dead Online oyununda nasıl hızlı ve efektif bir şekilde efsanevi hayvanları avlayabiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Birincisi, hepimizin bildiği bir yöntem olan Naturalist rolünü alıp Harriet'tan efsanevi hayvanların yerini öğrenip direkt bölgelerde avlanmak. Fakat biz bu yöntemi denemeyeceğiz. Daha efektif ve daha çok hayvan bulmamızı sağlayacak olan solo lobby tekniğini kullanmamız gerekecek. Bu yöntemi açıklamada link olarak bırakacağım. Benim yine hazırlamış olduğum videodan bu yöntemi hemen öğrenebilirsiniz. Lobimizi solo hale getirdikten sonra efsanevi hayvanların haritada spawn olma, yani ortaya çıkma şansını arttıracağız. İkincisi de yine açıklamada linkini bırakacağım. johnropke nokta github nokta i o isimli web sitesinde Red Dead Online'daki efsanevi hayvanların nerede ve hangi koşullarda ortaya çıkacağını bize gösterecek olan interaktif haritasını incelememiz gerekecek. Bu haritayı size şöyle gösterebilirim. Siteye ilk girdiğinizde muhtemelen bu şekilde bütün ikonların ortada olduğu halini göreceksiniz sitenin. Biz bu haritayı sadeleştirip Hide All, yani bütün ikonları sakla tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra Legendary Animals yazısının hemen yanındaki ibareye tıklıyoruz ve Show All kısmına basıyoruz. Böylece haritadaki bütün efsanevi hayvanların lokasyonunu görüyor olacağız. Burada avlamak istediğimiz hayvan, diyelim ki bu Katata isimli Kanada geyiği olsun. Bu sarı çember içerisinde bu hayvanın bulunabileceği bölgeleri turuncu ikonlarla belirtmişler. Bu bölgelere gidip hayvan aramamız gerekecek. Fakat dediğim gibi solo lobby yöntemini kullanıp bu bölgeye gidersek hayvanın ortaya çıkma ihtimali çok çok artacaktır. Yani avlanmaya gitmeden önce bu yöntemi mutlaka öğrenip siz de yapın. Birazdan bu bölgeye gidip hayvanı beraber arayacağız. Ondan önce şunu da belirtmeliyim. Diyelim ki hayvanı avladınız. Hemen sarı çembere tıklayıp burada görmüş olduğunuz Grey Out ile başlayan bu cümleye tıklayıp tüm Kanada geyiği türlerini üç günlüğüne cooldown'a almış oldunuz. üç gün sonra bu çemberler tekrar sarı yanacak ve bu hayvanları tekrardan görüyor olabileceksiniz. Şunu da belirtmeliyim ki burada gördüğünüz bütün hayvanlar solo lobby yöntemini deneseniz bile her zaman ortaya çıkmayabiliyor. Ortaya çıkma şansını arttırmak için naturalist rolünü almanız faydalı olacaktır. Naturalist rolü almadan da hayvanları bulabilirsiniz fakat internette okuduğum kadarıyla ve kendi tecrübelerime dayanarak naturalist rolünü almak ve bu rolde level atlamak bu hayvanların ortaya çıkma ihtimalini arttırıyor. Şimdi avlanmaya gitmeden önce hemen şunu göstermek istiyorum. Naturalist rolünü ilk aldığınızda Harriet muhtemelen size böyle bir harita verecektir.
Fakat gördüğünüz üzere interaktif haritada olan hayvanların neredeyse hiçbiri yok. Harriet'ın verdiği haritada buradaki hayvanların çoğunun bulunmamasının anlamı bu hayvanların ortaya çıkma şansının düşük olacağıdır. İmkansız demiyorum. Naturalist rolüne sahip olmadan da bulabilirsiniz fakat şansınız çok düşük olacaktır. O yüzden benim size tavsiyem önce naturalist rolünü alın, hatta mümkünse seviye beşe kadar ulaşın. Çünkü seviye beşe ulaştığınızda haritanız şu şekilde güncellenecektir. Ben henüz yedinci seviye olduğum için haritadaki bütün hayvanları göremiyorum. Normalde tam halinde haritanın en sol aşağısında ve tam şu bölgede Blackwater'ın biraz aşağısında efsanevi pumaları da görebiliyor olacaktım. Bunu da muhtemelen on beşinci seviyeye geldiğimde göreceğim. Onu da şuradan anlıyorum. on beşinci seviyeye geldiğimde efsanevi hayvanların ortaya çıkma şansını yükseltmeyi öğren diye bir perk kazanıyorum. Bu resimde gördüğümüz puma da muhtemelen söylediğim şeyi kanıtlıyor. Dediğim gibi Kanada geyiğini avlamaya gideceğim. Ha, bir de unutmadan şundan bahsedeyim. Hangi hayvanın hangi hava koşulunda ortaya çıkacağı veya hangi saatler arasında ortaya çıkacağı bilgisi internette dolaşıyor. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki herhangi bir hayvan herhangi bir hava durumunda herhangi bir saatte çıkabilir. Buradaki bilgiler tamamen Rockstar'ın oyunculara biraz immersion hissi vermek için uydurduğu bir şey diye görüyorum ben. Benim şimdiye kadar karşılaştığım belki ellinin üzerinde hayvanı ben bu koşulları sağlamadan buldum. Buradaki tek önemli faktör, dediğim gibi bir hayvanı avladığınızda o hayvanı ve türdaşlarını üç gün boyunca göremeyeceksiniz. Bu gerçek zamanda üç gün boyunca bu bölgelere gidip tekrar aynı hayvanları bulmaya çalışmayın. Çünkü yüzde doksan dokuz ihtimalle bulamayacaksınız. Eğer bulursanız da çok büyük ihtimalle serverdaki bir başka kişi için spawn olan bir hayvanı görüyor olacaksınız. Yani şans eseri bir başkası için spawn olan hayvanı siz buluyorsunuz. Şimdi hayvanımızın olduğu bölgeye gidelim. Burada üç tane turuncu ikonun bulunduğu bölgeye gideceğim ve muhtemelen buraya gitmeme yüz metre kala minimap'te bir soru işareti göreceğim. Bölgeye gittiğinizde hayvanı bulamama şansınız da var tabi. Fakat bunun da çözümü kolay. Gittiğiniz yerde hayvanı bulamazsanız E S C, Online ve Free Roam'a tıklayıp server'ı değiştirebilirsiniz. Bu server hop yöntemiyle hayvanın ortaya çıkma olasılığı çok yükselecektir. İlk bölgemize geldik. Hayvan burada değilmiş. Haritadaki çemberin içindeki diğer ikonlara doğru gidiyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere mini haritamda e, kuzeye doğru bir soru işareti gördüm. Oraya doğru sakince yaklaşıyorum. Hayvanımızı bulduk. Soru işaretine gelip efsanevi hayvanın izine odaklanıp hayvanı kolayca bulabiliriz. İlk hayvanımız hayırlı olsun. Bu hayvanı isterseniz gasa satıp garment seti dizebilirsiniz. Ben şu an üstümde olan garment dışında hiçbir garmenti beğenmediğim için bulduğum tüm hayvanları Cripps'e bağışlıyorum.
Your fur you got on there. Supplies are.
Efsanevi bir hayvan üretim için gerekli olan materyali fazlasıyla sağlıyor. Şimdi hayvanımızı bulduğumuza göre çembere bir kere tıklayıp Grey Out ile başlayan cümleye tıklıyoruz ve bu tür interaktif haritada üç gün boyunca soluk halde olacak. Şimdi son kez de Buck Mudrunner isimli hayvanı avlamaya gidelim. Muhtemelen Türkçe'ye antilop olarak çevriliyordur. Hayvanın bulunduğu bölgeler tam şu civarlar. Şunu da söylemeliyim. Eğer bölgeye gittiğinizde şu tarz eventler görürseniz efsanevi hayvanları göremeyeceksiniz. Eğer bu görevler bir şeyi bir yerden bir yere götürme görevi veya escort görevi değilse görevleri yapın. Yaptıktan hemen sonra hayvanların çıkma olasılığı çok daha yükselecektir. Eğer uzun bir görevse yapmayın. Direkt free roam atın. Görevin gittiğini gördüğünüzde hayvanı avlamaya devam edin. Hayvanların bulunduğu bölgeye geldik. Şimdi interaktif haritaya göre tam bu hizada gitmem gerekecek. Evet, görüldüğü üzere efsanevi hayvanın olduğu bölgede bir etkinlik var. Etkinliği tamamlamaya uğraşıp vakit kaybetmeyeceğiz. Direkt free roam atacağız. Evet, South East bölgesine doğru hayvanımızı yine bulduk. Tekrar emin olmak için minimap'e bakıyoruz. Evet, şurada belirdi.
Gördüğünüz gibi ikinci hayvanımızı da çok kısa bir sürede bulmuş olduk. Tüm hayvanlar için bu yöntem çalışıyor. Dediğim yöntemleri eksiksiz yaparsanız siz de hızlıca bulabilirsiniz. Eğer videom yardımcı olduysa videoyu beğenip kanala abone olursanız bana büyük destek olmuş olursunuz. Hepinize iyi oyunlar.